Şimdi kargocusun. Buyurun kargocu bey, ne oldu?
Yine getirdik oyuncak.
Aa, kime?
Bir, ama bunlar da canlı.
Ya.
Canlı, canlı bunlar. Kilidi de var.
Ya çok çok sevinecek oğlum ya.
Kilidi de var.
Bayılacak. Ömer Asaf.
Geldim geldim anneciğim.
Aa, Ömer Asaf, bak sana ne geldi. Nasıl?
Annem anne.
Beğendin mi?
Beğendim.
Kargocu amcalar getirmiş sana.
Gitmişler.
Evet, sana bırakmışlar bunları da.
Anne oynayayım.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Şimdi de bırakmışlar.
Evet. Tamam bebek.
Ama hepsi de anne anne.
Bebek gibi. <laughs> Ne?
Korkuttular beni anne.
Hii, canlı diye mi korktun? Korkma, kilidi varmış onların. Kargocu amca öyle söyledi.
Ama açtım ben.
Aa.
Açtım ben.
Hii, hemen kargocu amcaya söyleyelim.
Kilitledim.
Kargocu amca gitti mi? Aa, burada burada. Heh, kargocu amca, bunların kilidi vardı hani.
Kayboldu.
Ya.
Yine kayboldu.
Ama oğlum korktu. Değil mi oğlum? Korktun mu? Korktun mu oğlum?
Kayboldu. Anne kayboldu.
He.
Kaybolmuş. Getireyim taşıyayım eve.
Taşı çabuk. <laughs>
İşte. Anne anneyim.
Tamam.